Tehdit etti beni. Kararlıydı. Kartal'a güvenemem artık. Öyle bir şey yapacağım ki beni ısıracak hali kalmayacak o köpeğin. Birkaç adamımız direnişe geçti demiştin.
Evet ama önlememiz zor değil.
Kartal'ın büyük oğluyla konuş. Gitsin bastırsın direnişi. O serseri bayılacaktır bu işe.
Kartal duyarsa çok tatsız şeyler olabilir.
Duyacak. Duymalı. Sen anlatacaksın.
Anlıyorum.
Tamam, derhal gidiyorum.
Başarabilecek misin? Vazgeç istersen.
Evelallah.
Hı?
Yetmedi mi Rafet amca? At kıçında sinek gibi yaşadığım yetmedi mi be?
Rast gelsin öyleyse.
Bundan sonra benim dediğim olacak. Ne dersem onu yapacaksınız.
Binali ile ne kadar onur duysanız azdır.
Ne yapmış Binali?
Adamların direnişini tek başına kırmış.
Kimin emriyle?
Beyefendinin.
Sen nasıl oğlumu bu işlere bulaştırırsın, nasıl sormazsın bana?
Ne oldu? Hangi işler?
Ben yetmedim mi? Oğlumun da mı elini kanlayacaksın? Binali'yi de mi bu batağa gömeceksin?
Kendisi geldi talip oldu. Ben de sevinirsin diye, Binali'nin yeteneği, cesareti, başarısı hoşuna gider diye...
Bir daha söylemem. Bir daha affetmem, beni çıldırtma Osman.
Binali, oğlum, neden yaptın? Sizleri her pisliğin dışında tutmak için çırpındım ömrümce. Emeklerim boşa mı gidecek oğlum? Konuş. Bana sorman gerekmez miydi?
Ben çocuk değilim.
Ufak ufak başlar bu namussuzluklar. Sonra bir gün eline tabanca verir, katil olmanı isterler oğlum. Bir daha bulaşacak olursan acımam!
Oğlum olduğunu bile unuturum.
Sakın vurayım deme.
Ne olur?
Dayak yiyecek çağım geçti benim.
Öyle mi?
Öyle!
El mi kaldıracaksın bana? Ay!
Birbirlerine girmişler, Binali'yi paramparça etmiş. Bayıltana kadar dövmüş. Size bir daha hayranım beyefendi. Yaktınız Kartal'ı, kafa tutamaz artık. Nereye isterseniz, kime isterseniz saldıracaktır.
Doğduğu gece sevinçten ağlamıştım, ilk çocuğum diye, ilk göz ağrım diye başımda taşıdım. Her dediğini yaptım. Anasız diye vurmaya kıyamadım.
Beni ölümden kurtardın. Bu kadarlık sevinç yetmedi. Birbirimizi sevdik. Mutlu olduk. Bazen acılar da çekeceğiz.
Bana el kaldıracak oldu. Binali, ufacık, öksüz Binali. Sevgili oğlum. Elim ağrıdı ağzına burnuna vurmaktan.
Pişman olduğunu bilse, koşar gelir öperdi bu eli.
Pişman değilim, hiç değilim. Öldürmediğime dua etsin.
Pişmansın.
Pişman değilim.
Pişmansın! Başka türlü olamazsın. Sen baba kartalsın. Bizleri kanatlarının altında tutacak, koruyacak, ısıtacak, doyuracaksın.
Dalgalarla boğuşmaktan yorulmuş bir gemiyim ben. Sadece burada huzur duyuyorum. Senin yanında. Burası sığınağım benim, limanım. Senden bir çocuğum olsun istemiştim. Artık istemiyorum. Ölecek kadar üzgünüm.
Babam bitkin. Yemiyor, uyumuyor, yıkıldı o koca adam. Abi, ne olur beni kırma. Gidelim öp elini, barışın.
Öyle bir babam yok benim.
Bu kadar nankör olamazsın. Bizi hem analık hem babalık etti. Bütün ömrünü, bütün sevgisini bizlere verdi.
O dayağı sen yemedin. Ben yedim.
Sana bir kötülük gelmesin diye, doğru yoldan ayrılmayasın diye çıldırması çok doğal. Babam hayatı boyunca dürüstlükten, eşitlikten, namustan ayrılmadı. Elbet tepkisi de şiddetli olacak.
<laughs> Namus, ahlak, eşitlik ve Kartal Bey! <laughs> Acaba babam kadar gaddar, vicdansız, para için kimselere acımayan biri daha var mı?
Yeter! Ayıptır, kendine gel!
Yalan mı söylüyorum zannediyorsun?
Yeter dedim kokuşmuş herif!
Kızmıyorum sana, çünkü babanın iç yüzünü bilmiyorsun.
Hayatım boyunca bir daha yüzünü görmeyeceğim abi!
Bütün o servet haksız kazançla, namussuzlukla yapıldı. Vergi kaçırarak, can yakarak, gasp ederek, kaçakçılıkla, silahla! İnanmıyorsan git sor.
Biri babam, öbürü abim. İki can düşmanı oldular, çıldıracak gibiyim.
Göreceksin, barışacaklar. Büyütme bu kadar.
Babamı en ağır şekilde suçladı. Gerçeği öğrenmeden babamla bir araya gelemem artık.
Ne yapacaksın?
Araştıracağım.
Ahmet vergi ve servet beyannamelerini, ihraç masraf defterlerini, anlaşma dosyalarını gizlice kontrol ediyor. Kaçak getirttiğimiz makinelerin menşeini kurcalıyor.
Babasının emriyle mi?
Olur mu hiç? Kartal deli mi? Çocuk kendi başına afiye. Ya da bize düşman bir grubun emrinde. Başımızı yakabilir.
Cezası verilsin.
Alo?
Seninle konuşmam gerekiyor baba.
Gel konuşalım oğlum.
Oraya gelemem. Seni bekliyorum. Çok önemli.
Peki oğlum. Neredesin? Geliyorum.
Ahmet merhaba. Ne arıyorsun burada?
Merhaba Rafet amca.
Ahmet! Ahmet oğlum! Canım Ahmet'im! Evladım!
Ne biçim doktorsun? Hiç mi insanlığın kalmadı? Niçin çırpınmıyorsun? Niçin yaşatmıyorsun oğlumu? Gözünü açacak diyorum, konuşacak, ayağa kalkacak, ona bir şey olursa topunuzu öldürürüm! Yirmi yaşında Ahmet'im, iyi kalpli, aslan Ahmet'im, okulunu bitirecek, evlenecek, baba olacak! Hiçbir ümit yok diyemezsin! Ne lazımsa ben vereceğim, kan mı, can mı, alın, alın parçalayın beni, onu yaşatın, onu yaşatın! Oğlum, Ahmet'im, kınalı kuzum! Ahmet'im! Canım! Ciğerim! Ahmet'im! Ahmet'im!
Babasının uğruna öldü Ahmet. Canını sizin için verdi. Araştırıyordu, döküman topluyordu. Gerçeği öğrenmek istiyordu.
Neden? Neyi öğrenecekti?
Eli kanlı bir kaçakçı mı, zalim bir çete reisi mi, yoksa namusuyla kazanan iyi bir insan mıydınız? Sizin için çok ağır şeyler söylemişlerdi Ahmet'e. İnanamıyordu, bunalım içindeydi. Cellatları buna haber aldılar. Ahmet kim bilir neler öğrenmişti, çok tehlikeli biriydi artık. Öldürdüler.
Ne olur gitme, sen hiçbir zaman katil olmadın, olamazsın. Ne olur gitme, yalvarırım!
Çekil önümden! Yoksa önce senden başlarım.